Abi hikaye at- attığım bu yıl... E, e, e.
Vuruyorum P on bir ya.
Zaten şöyle bir şey de var. Abone özel...
Abi yayın açak kal.
Bu adam bak evin ön, evin önünde
Yani birimiz girip benim biri...
O it oğlu it, it oğlu do do tu sü sü sen o.
Başka bir elli dört diye biri yok. Mis Boş ver ya.
Bir şey olmaz. Bizim canımız acaba amca.
Partnerlik için N B A oynadığımızda hepimizi e, e, e.
En az e
Spamlamaya
Immortal
getirin oğlum Cedi.
Çakallıkla çakallıkla kedul.
Gözü dolu gözü kara, hiçbir sonuç bulamadım ara ara ya da bana rastlayamadı bu da. İnan istedim ama etmedim dua. Kabul olmaz bizim gibiler, kabul etmez sizin gibi.